Evet arkadaşlar, işçi ve havuz problemlerini işleyeceğiz bugün. İşçi ve havuz problemlerinde aslında mantık aynıdır. O yüzden işçi problemlerini çok iyi anlarsak havuz problemlerini de daha iyi yaparız. Şöyle işçi problemlerinde mesela Ali bir işin tamamını A saatte yaparsa bir saatte işin 1 bölü A'sını yapar. Mehmet bir işin tamamını B saatte yaparsa bir saatte işin 1 bölü B'sini yapar. Diyelim ki Ali ve Mehmet T saat çalıştılar. T saat çalıştığı zaman da işin tamamını yaptılar. Şimdi normalde bir saatte 1 bölü A'sını yapıyordu Ali. Mehmet de bir saatte 1 bölü B'sini yapıyordu. Toplam bunlar birlikte çalıştı. Zaman çalıştığı zamanla çarparsak işin kaçta kaçını yapmış olur. Mesela tamamını yapıyorsa 1'e eşitleyeceğiz. Eğer işin yarısını yaparlarsa 1 bölü 2 eşitleyeceğiz gibi. Bakalım. Ahmet bir işin tamamını 16 saatte yaparsa 4 saatte işin kaçta kaçını yaptığını bulalım. Bir kere Ahmet bir işin tamamını 16 saatte yaparsa 1 saatte işin 1 bölü 16'sını yapmaz mı? 4 saatte kaçta kaçını yaptığını soruyor. 4 saatte işin 4 ile çarparsam 4 bölü 16'sını yani 1 bölü 4'ünü yapmış olacak. Akif bir işin 1 bölü 5'ini 6 saatte yaparsa tamamını kaç saatte yapar? Arkadaşlar bir işin 1 bölü 5'i mesela işin 1 bölü 5'ini 6 saatte yapıyorsa 5 bölü 5'ini kaç saatte yapar deyip içler dışlar çarpımı yaparsak 1 bölü 5 çarpı soru işareti eşittir. Zaten 5 bölü 5 1 demek. 6 çarpı 1'den 6 soru işareti buradan kaç gelecek? 30 saatte yapıyormuş. Zaten mantık yürüterek de 5'te 1'ini 6 saatte yapıyorsa 5'te 5'ini 30 saatte yapıyor diyebilirsiniz. Şimdi Deniz bir işi 10 günde, Derin aynı işi 15 günde bitiriyormuş. Yani Deniz daha hızlı. İkisi birlikte bir günde işin kaçta kaçını yaparlar şimdi. Deniz bir işi 10 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 10'unu bitirecek. Derin bir işi 15 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 15'ini bitirecek. Bunlar bir gün çalışıyorlar zaten. Kaçta kaçını yaptığını buradan bulacağız. Payda eşitlesek, 30'da eşitlesek 3 bölü 30, 2 bölü 30 ne yaptım? Şöyle yazayım hatta. İşin kaçta kaçını bitiriyorlar? 5 bölü 30'unu yani 1 bölü 6'sını yapmış oluyorlar. Evet. Mehmet bir işi 15 günde, Sude işi aynı işi 10 günde bitiriyor. İkisi birlikte çalışarak işi kaç günde, işin tamamını bitirecekler. Yani 1'e eşitleyeceğiz. Mehmet bir işi 15 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 15'ini. Sude bir işi 10 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 10'unu. Kaç gün çalışacaklarını bilmiyorum. T diyorum. Ama işin tamamını bitirecekleri için 1'e eşitliyorum. Yine 30'da şöyle 2 bölü 30, 3 bölü 30, 5 bölü 30 çarpı T 1'e eşit.
T bölü 6 1 ise demek ki kaç günde bitiriyorlarmış? 6 günde bitiriyorlarmış. Evet. Emine 12 günde, Ebru 6 günde bitiriyor. İkisi birlikte bu işe başlayıp 3 gün çalıştıktan sonra Ebru işten ayrıldığına göre kalan işi Emine kaç günde bitirir? Şimdi bunlar ilk önce işin kaçta kaçını yapmışlar onu bulalım. Emine bir günde 1 bölü 12 yapacak. Ebru ise bir günde 1 bölü 6'sını bitirecek. Bunlar kaç gün çalıştılar? 3 gün çalıştılar. Şimdi 1 bölü 12, 2 bölü 12 daha 3 bölü 12 çarpı 3. İşin kaçta kaçı bitmiş yani arkadaşlar? 4'te 3, 3'ü bitmiş. Geriye kaçta kaçı kalmış? 4'te 1'i kalmış. Şimdi Emine işin tamamını 12 günde bitirmiyor muydu? İşin tamamını 12 günde bitiriyorsa 4'te 1'ini kaç günde bitirir arkadaşlar? 3 günde bitirmiş olacak. Şimdi Ferhat ile Şirin bir işi birlikte çalışarak 20 saatte yapabiliyor. Birlikte işe başlayıp 5 saat çalıştıktan sonra Ferhat işi bırakıyor. Bir önceki soruya benziyor aslında. 5 saatte işin kaçta kaçını yapıyor ona bakalım. Şirin 18 saat daha çalışarak işi tamamlıyormuş. Diyor ki işin tamamını Şirin tek başına kaç saatte yapar? Şimdi gençler, birlikte 20 saatte yapıyorlarsa 5 saatte kaçta kaçını yapacak? 20'de 5'ini. Yani 4'te 1'ini bitirmişler. Geriye işin kaçta kaçı kalmış? 4'te 3'ü kalmış. Şirin bu 4'te 3'ünü kaç saatte tamamlıyormuş gençler? 18 saatte. İşin tamamını kaç saatte tamamlar diyor. Yani 3, 4'te 3'ünü 18 saatte tamamlıyorsa tamamını yani 4'te 4'ünü yani birini kaç saatte tamamlar? İçler dışlar yaparsak 3 bölü 4 çarpı soru işareti eşittir 1 çarpı 18'den 18. Şöyle 6 soru işareti bölü 4 6 ise buradan kaç saatte tamamlıyormuş? 24 saatte tamamladığını bulabiliriz. Bakın havuz problemlerinde de mantık aynı. Mesela A musluğu tek başına A saatte dolduruyorsa bir saatte havuzun 1 bölü A'sını doldurur. B musluğu B saatte dolduruyorsa tamamını bir saatte 1 bölü B'sini doldurur. Eğer musluk boşaltıyorsa ne yapıyoruz araya arkadaşlar? Eksi koyuyoruz. Birlikte açık kaldıkları süre boş bir havuzu tamamını doldururlarsa 1'e eşitleyeceğiz. Yarısını doldururlarsa 1 bölü 2'sini, 3 bölü 4'ünü doldururlarsa da 3 bölü 4'e eşitlemiş olacağız. Bakalım. A musluğu 16 saat, B musluğu 20 saatte dolduruluyor. 4 saat sonra havuzun kaçta kaçı dolar? Tamamını 16 saatte doldurursa A musluğu 1 saatte 1 bölü 16'sını. B musluğu 1 bölü 27'sini dolduracak. Bunlar 4 saat açık kalmış. Havuzun kaçta kaçını dolacağını zaten bana soruyor. Şimdi burada payda eşitlersek Şöyle 80'de eşitlersek 5 bölü 80, 4 bölü 80 ne yapacak? 9 bölü 80 çarpı 4. Yani kaçta kaçını dolduruyorlarmış havuzun? 20'de 9'unu. A musluğu boş bir havuzu 10 saatte, B de 8 saatte dolduruyor. Havuzun tamamını kaç saatte doldurur? Yine bir saatte A musluğu 1 bölü 10'unu, B musluğu 1 bölü 8'ini kaç saatte dolduracağını bilmiyorum ama tamamını dolduracağım için 1'e eşitliyorum. Burada yine ne yapalım? Payda eşitlersek 40 da eşitlenir. 4 bölü 40, 5 bölü 40 daha ne yaptı? 9 bölü 40. 9T buradan 40'a eşit. İçler dışlar yaparsam T'de ne gelecek? 40 bölü 9 gelmiş olacak. Evet. Boş bir havuza açılan iki musluktan birincisi havuzun tamamını A saatte, ikincisi ise 3A bölü 4 saatte dolduruyor. Bu havuzun tamamını muslukların ikisi birlikte 12 saatte doldurabildiğine göre ikinci musluk havuzu tek başına kaç saatte doldurur? Şimdi birinci musluk tamamını A saatte dolduruyorsa bir saatte 1 bölü A'sını dolduracak. Artı ikinci musluk 3A bölü 4'tü. O zaman bir saatte 1 bölü 3A bölü 4'ünü dolduracak. Dikkat edelim. Tamamını 12 saatte dolduruyorlarmış. O yüzden çarpı 12 diyorum ve tamamı dediği için de 1'e eşitliyorum. Şimdi gençler burayı biraz toparlarsak 1 bölü A artı. Şimdi 1 bölü 3A bölü 4 ne yapacağız? Takla attıracağız. 4 bölü 3A yapacak. Burayı ne yapalım? 3 ile genişletirsem 3A 3 4 daha pay 7 bölü 3A çarpı 12 1'e eşit. 28 bölü A 1'e eşit. Buradan A'yı ne bulduk? 28 bulduk. İkinci musluk tamamını 3A bölü 4 saatte dolduruyordu. A yerine 28 yazarsam kaç saatte dolduruyormuş tamamını? 21 saatte doldurmuş olacak. Evet. A 12 saatte, B 15 saatte, C de 20 saatte boşalıyor. Kaç saatte dolar diyor. Tamamı. Şimdi A bir havuzu 12 saatte dolduruyorsa bir saatte havuzun 1 bölü 12'sini. B musluğu da dolduruyor. O yüzden bir saatte 1 bölü 15'ini. C musluğu boşalttığı için eksi diyorum. 20 saatte tamamını boşaltıyorsa bir saatte 1 bölü 20'sini boşaltacak. Kaç saatte dolacağını bilmiyorum ama havuzun tamamının dolmasını istiyorum. O yüzden 1'e eşitledim. Burada payda eşitlersek kaçta? 60'ta birleşir değil mi? 3, 4, burayı da 5'e genişletsek. 5 bölü 6 yani 5, 4, 9, 9'dan 3 çıktı. Pay 6 bölü 60 çarpı T 1'e eşit. T bölü 11 ise buradan kaç saatte doluyormuş? Demek ki havuz 10 saatte dolacakmış.
Evet arkadaşlar, şimdi alıştırmalara bakalım. Ayşe bir halıyı 18 günde dokuyabiliyor. Aynı halıyı Ceren Ayşe'nin hızının 3 katı kadar hızla çalışarak kaç günde dokuyabilir diyor. Şimdi bakın, Ayşe hızı V ise 18 günde bitiriyorsa Ceren 3V olduğu zaman sonuçta hız arttığı zaman ne olacak? Gün kısalacak. Yani burada ne var? Ters orantı var. V 18 günde dokuyabiliyorsa 3V hızlı bir kişi kaç günde dokuyacak? 6 günde dokulacak. Ters orantı arkadaşlar. Hız arttığı için ne olacak? Gün azalacak. Sena'nın 8 günde bitirebildiği bir işi Beyza 24 günde bitirebilmektedir. Yani şöyle düşünelim. Buna göre ikisi birlikte çalışarak bu işin 2 bölü 3'ünü kaç günde bitirir? Sena'nın 8 günde bitirdiği işi, yani Sena bir işi 8 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 8'ini bitirecek. Artı Beyza 24 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 24'ünü bitirecek. İkisi birlikte kaç gün çalışırsa diyor işin 2 bölü 3'ü biter. Şöyle 3 ile genişletsek 3 bölü 24, 1 bölü 24 daha 4 bölü 24 çarpı t 2 bölü 3 t bölü 6 2 bölü 3 içler dışlar çarpımı yaparsak 3t buradan 12, t de buradan ne gelecek? 4 gelmiş olacak. Ahmet ile Mehmet bir işi birlikte 15 günde bitirebilmektedir. 5 gün birlikte çalıştıktan sonra Ahmet işten ayrılıyor. İşin geri kalan kısmını Mehmet 40 günde tamamladığına göre Ahmet aynı işi tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi Ahmet ve Mehmet birlikte bir işi 15 günde bitiriyorlarmış. 5 günde işin kaçta kaçını bitirecekler? Toplam 15 günde bitiriyorlardı. 3'te 1'ini bitirdiler. Geriye işin 3'te 2'si mi kaldı? Geri kalan kısmı yani 3'te 2'sini Mehmet kaç günde tamamlıyormuş? 40 günde tamamlıyormuş. O zaman şöyle düşünelim. 3'te 2'sini 40 günde tamamlıyorsa tamamını 3'te 3'ünü yani 1'i kaç günde tamamlar? İçler dışlar yaparsak şöyle götürdük 20. Tamamını kaç günde tamamlıyormuş arkadaşlar? 60 günde tamamlıyormuş. Şimdi arkadaşlar biz şu an Mehmet'i bulduk ama bizden ne istiyor? Ahmet'i istiyor. Şimdi buraya kadar tamamsa Mehmet'in işi 60 günde bitirdiğini biliyorum. Tahtada yer kalmadı arkadaşlar. O yüzden sileceğim. Mehmet işi 60 günde bitiriyormuş.
Şimdi ikisi birlikte işin tamamını 15 günde mi bitiriyor? Ahmet'in bir işi kaç günde bitirdiğini biliyor muyum? Bilmiyorum. Zaten benden onu istiyor. Şimdi Ahmet işi x günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü x'ini yapacak. Mehmet 60 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 60'ını yapacak. Toplam tamamını işin kaç günde bitiriyorlardı? 15 günde bitiriyorlardı. Tamamı olduğu için 1'e eşitledim. Payda eşitlersek yukarısı 60 artı x olacak. Payda 60x olacak. Çarpı 15 eşittir 1. Şöyle 15'te 60 götür 4. Yani 60 artı x bölü 4x 1'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsam 60 artı x 4x'e eşit. 3x 60, x ne gelecek gençler? 20 gelmiş olacak. Yani Ahmet aynı işi 20 günde bitirebiliyormuş. Evet, bir işi bir usta 20 günde, bir çırak 60 günde yapabilmektedir. Eş verimli 4 usta ile eş verimli 3 çırak birlikte çalışarak aynı işi kaç günde bitirirler? Bir usta 20 günde bir işi bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 20'sini bitirecek. 4 usta çalışırsa bunu 4 ile çarparım. 4 bölü 20. Artı bir çırak 60 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 60'ını bitirecek. 3 çırak olduğu için 3 ile çarpıyorum. Sonuçta ne kadar kişi varsa o kadar iş biter. Kaç günde bitirirler toplam bilmiyorum ama işin tamamını bitirmeleri gerektiğini biliyorum. Şimdi sadeleştirirsem ya da sadeleştirmeyi de bilirsiniz. Hani burayı 3 ile direkt genişletirim. Pay 12, 3 de burada 15 bölü 60 çarpı t 1'e eşit. T bölü 4 1 ise demek ki burada kaç günde bitiriyorlarmış bu işi? 4 günde bitiriyorlarmış. Evet, bir işi A işçisi tek başına 7 günde, B işçisi 12 günde bitirmektedir. A işçisinin çalışma kapasitesi %40 arttırılırsa o zaman gün sayısı azalacak. B işçisinin çalışma kapasitesi %40 azaltılırsa da daha uzun sürede bitirmiş olacak. İki işçi birlikte aynı işin tamamını kaç günde bitirirler? Şimdi normalde bunların çalışma kapasitesi bunun 100x olsun, bunun da 100y olsun. 100x'lik bir kapasiteyle 7 günde mi bitiriyormuş? %40 arttırılırsa 100x'in %40'ı 40x'tir. Arttırdım 140x. Kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar bakın burada ters orantı var. Ters orantıda ne yapıyorduk? Yanlamasına çarpıp eşitliyorduk. Yani 7 çarpı 100x yani 700x eşittir 140x çarpı soru işareti. Her tarafı 140x'e bölersek x'ler gitti. 700'ün içerisinde 145 kere var. Yani kaç günde bitiriyormuş? Kapasitesi arttırılırsa 5 günde bitiriliyormuş. Aynı şeyi B işçisi için de yapalım.
100Y'lik bir kapasiteyle 12 günde bitiriyorsa işi %40 azaltılıyor. Yani 100Y'nin %40'ı 40Y azaltıldı, 60Y mi oldu? O zaman ne olacak? Kaç günde bitirecek? Bakalım şimdi yine ters orantı var. Sonuçta gün sayısı artacak. Burası azalırken yine yan yana çarpıyorum. Yani 100Y çarpı 12 eşittir 60Y çarpı soru işareti. Her tarafı 60Y'ye bölersek sıfırlar gitti. Buradan kaç günde bitiriyormuş? 20 günde bitiriyormuş. Bu haliyle diyor iki işçi birlikte aynı işin tamamını kaç günde bitirir? Şimdi A işçisi bir işi 5 günde bitiriyorsa, ki öyle bulduk. Bir günde işin 1 bölü 5'ini bitirecek. B işçisi bir işi 20 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 20'sini bitirecek. Kaç günde bitireceklerini bilmiyorum ama işin tamamını bitireceklerini biliyorum. Şöyle payda eşitlersem 4 bölü 20, 1 bölü 20 daha 5 bölü 20 yaptı. T bölü 4 1 ise demek ki 4 günde bitiriyorlarmış işlerini. Evet, birinci musluk boş bir havuzun 1 bölü 3'ünü 6 saatte. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 3'ünü 6 saatte doldurursa tamamını kaç saatte doldurur? 18 saatte. İkinci musluk havuzun yarısını 9 saatte dolduruyorsa tamamını kaç saatte dolduracak? 18 saatte. Birinci musluğun akış hızı 2 katına çıkarılıp, şimdi arkadaşlar birinci musluğun akış hızı 2 katına çıkarsa süre de aynı oranda ne olacak? Kısalacak. Yani tamamını 18 saatte doldurmayacak da kaç saatte dolduracak? 9 saatte dolduracak. İkinci musluğun akış hızı yarıya indirilirse bu sefer süre uzayacak. Ne kadar uzayacak? Yarısı kadar uzayacak. Yani kaç saat olacak? 27 saat olacak. Sonuçta 18'in yarısı 9. 9 saat artacak demek. 18 artı 9'dan 27 saat. İki musluk birlikte boş havuzu kaç saatte doldurur? Şimdi normalde birinci musluk 9 saatte mi dolduruyormuş? 1 saatte 9'da birine. İkinci musluk 27 saatte dolduruyormuş. 1 saatte 1 bölü 27'sine. Kaç saatte dolduracağını bilmiyorum. Tamamını dolduracak. Buradan ne gelecek gençler? 3 bölü 27, 1 bölü 27, 4 bölü 27. T buradan arkadaşlar 27 bölü 4 gelmiş olacak. Arkadaşlar bu arada şurada bir yanlışlık yaptık. Şunu hemen bir düzeltelim.
Bakın ne diyor? Düzgün okumamız lazım soruyor. Akış hızı yarıya indirilirse, şimdi burada ne yapmıştık yukarıda? Hız iki katına çıktığı zaman 2'ye bölmüştük saati. Burada da hız yarıya indiriliyorsa saati o zaman 2 ile çarpacağım. Yani 36 saat olacak. Yani burası 1 bölü 36. Şimdi burayı 4 ile, burayı da 1 ile genişletirsek 4 bölü 36, 1 bölü 36 daha 5 bölü 36 yapacak. 5 bölü 36 T 1 ise T buradan arkadaşlar 36 bölü 5 gelmiş olacak. Dikkatli okumamız lazım. Yarısı kadar arttırılırsa demiyor. Hız yarısı kadar azaltılırsa demiyor. Yarıya direkt indirilirse diyor. Bir musluk boş bir havuzu 24 saatte dolduruyor. Su miktarı %20 azaltılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Sonuçta su miktarı azalırsa saat bu sefer ne olacak? Artacak. Şimdi havuzun yani musluğun kapasitesi 100x olsun. 100x 24 saatte mi dolduruluyor? %20 azalırsa 100x'in %20'si 80, 20x azaltılırsa yani 80x havuzun kaç saatte doldurur? Bakın miktar azalırsa süre ne olacak? Bu azaldıkça bu artacak. Ters orantı var. O yüzden yine yan yana çarpıp eşitliyorum. 100x çarpı 24 eşittir 80x çarpı soru işareti. X'ler sıfırlar gitti. 8 24'ü götürdü 3. 3 çarpı 10'dan kaç saatte dolduruyormuş? 30 saatte dolduruyormuş. A musluğu boş bir havuzu 5 saatte, B musluğu aynı havuzu 7 saatte dolduruyor. İki musluk birlikte açılarak havuz doldurulduğunda bakalım kaç saat açık kalacaklar. 1 bölü 5 artı 1 bölü 7 kaç saat açık kalacaklar bilmiyorum ama tamamı dolacak. 12 bölü 35 çarpı T 1'e eşitse T buradan ne gelecek? 35 bölü 12 saat açık kalmış. Tamam, A musluğunu istiyorsa ne yapacağım? 35 bölü 12'yi. Gençler kaç tane 5 saat var ona bakacağım. 5'e bölersem buradan da cevap ne gelecek? 7 bölü 12'sini doldurmuş olacak. Evet. Bir havuzu %30 tuzlu su akıtan bir musluk 4 saatte, %40 tuzlu su akıtan başka bir musluk 6 saatte dolduruyormuş. Boş olan bu havuz muslukların ikisi birlikte açılarak doldurulduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmemiz lazım sorularda. Bir kere bunlar eş sürede açık kalacaklar. Şimdi 4 saatte, şimdi 4 saatlik daha çok açık kalacağı için mesela 4 saatlikten 3V'lik su akarsa 6 saatlikten 2V'lik su akacak. Bakın hani 4 çarpı 3 12V, 6 çarpı 2 12V eşit olması için ters orantılı olacak sonuçta. Şimdi 3V'lik bir su var elimde. Bunun %30'u mu su? Tuz. 3V çarpı 30 bölü 100. Artı 2V'lik suyun yüzde kaçı tuz? %40'ı tuz.
Şimdi bunları yazdım ama havuzdaki suyun tuz oranını sorduğu için toplam havuzdaki su oranını bölmem lazım. Yani 5V'ye bölmem gerekiyor. Buradan işlem yaparsak 9V bölü 10 burası, 8V bölü 10 burası, 17V bölü 10 bölü 5V. V'ler gitti. Birinciyi aynen yazıp 5'e takla attırırsam 1 bölü 5, 17 bölü 50. Yalnız bizden ne istiyor? Tuz oranı yüzde kaç olur? 17 bölü 50'yi 2 ile genişletirsem 34 bölü 100, yani cevap ne gelecek? %34'ü tuz olacakmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Özdeş 4 musluk birlikte açıldığında da boş havuzu 6 saatte doldurmaktadır. Havuz boş iken musluklar birer saat arayla açılırsa boş havuz toplam kaç saatte dolar? Şimdi özdeş 4 musluk bir boş bir havuzu 6 saatte dolduruyorsa bir musluk kaç saatte doldurur? Bakın ters orantı 24 saatte doldurur. 24 saatte doldurur. Birer saat arayla açılmış. Şimdi bir musluk havuzu 24 saatte doldurursa bir saatte 1 bölü 24'ünü dolduracak. Kaç saat açık kalsın? T saat açık kalsın. Diğer musluk da aynı özdeş olduğu için 1 bölü 24 ama bu kaç saat açık kalacak? 1 eksi T eksi 1. Aralarında birer saat olacağı için bu da T eksi 2. T eksi 3 tamamını dolduracak yani 1. Şimdi payda 24 zaten. T artı T eksi 1 artı T eksi 2 artı T eksi 3. 1'e eşit. 4T eksi 6 bölü 24. 1 ise içler dışlar çarpımından 4T eksi 6 24. 4T buradan 30. T de buradan 30 bölü 4 gelecek. Sadeleştirirsek 15 bölü 2 yani 7,5 saatte dolduracakmış.